Ben burada değilim.
Ne yapıyorsun? Palyaço mu oldun? Hop. Şimdi kumsal bebeğe bakıyoruz.
Bak bunların da var.
Arsızdan sonra buluştuk kumsal bebekle lodos.
Bak bundan da var. Bak benim bundan da var.
Hiç anlaşamayan ikili.
Tamam da bak, bak bundan da var.
Hmm, çok güzelmiş.
Top gibi. Ayağımla oynar.
Kumsal da giysin mi?
Palyaço. Aa, aa, ayağımı soyma. Ayağımı soyma, kırma, kırma. Bu benim.
Bozma ama.
Bu, bu benim. Bana. Bana kırarım.
Kumsal.
Bakarım. Ya bu benim.
Tamam, biraz giyinsin abisi ama.
Ben giydim.
Bak üzüldü kumsal. Ne yapacağız şimdi? Küstü.
Bitmedi. Palyaço tek mi ayağı olur verin bana.
Küsmedin mi?
Sana koydum. Palyaço tek ayağı olmaz. Palyaço bum bum bum, palyaço bum bum bum, palyaço bum bum bum, palyaço.
Bum bum bum. Palyaço bum bum.
Palyaço bum bum bum, palyaço bum bum bum, palyaço bum bum bum.
Kumsal sen de söyle.
<laughs> Kumsal bebek. Palyaço.
Ha, hop yaptı kumsal. Nereye gittin abisi ya? Kumsal da arkandan geliyor.